Ön muhasebe ve e-fatura yönetiminde büyük kolaylık. Paraşüt ile yeni tanışanlar bile sanki yıllardır kullanıyorum diyor. Pratik arayüzü sayesinde işlerini zahmetsizce yönetiyor, finansal işlemler dert olmaktan çıkıyor. Siz de Paraşüt ile e-faturalarınızı ister webten, ister mobilden kolaylıkla düzenleyebilir, gelir giderinizi ayrıntılı takip edebilir, stoklarınızı ve farklı konumlardaki depolarınızı yönetebilir, güncel nakit akışınızı kontrol ederek karlılığınızı artırabilirsiniz. Siz değerli izleyicilerimize özel Paraşüt 1000 hediye kodunu kullanarak 1000 e-fatura gönderim veya alımlarınızı ücretsiz yapabilirsiniz. Detaylar açıklamadaki linkte.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
İkili mücadeleden herkese selamlar. Sinan Yılmaz'la beraber yine haftanın gündemini konuşacağız. Haftanın gündemi malumunuz yoğun transferler var. Fenerbahçe'de hoca konusu var. Kaleci transferleri var. Hepsini konuşacağız. Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe böyle bir tak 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 transferleri açıkladı. Kaleye Ederson, hücuma bir tarafa Kerem, merkez ve sağ taraf diyebileceğimiz bölgeye de Asensio'yu transfer etti.
Bitti mi peki?
Bir orta saha hala konuşuluyor. Ama hani şey tadında konuşuluyor. Yani bulursak iyi bir oyuncu alırız. Olmazsa bir Ocağa kadar idare ederiz.
Çünkü Fred'den biraz şüphe duyuluyor anladığım kadarıyla. Tam sezon çıkarabilir mi, çıkaramaz mı?
Evet. Orada da işte hani tekrar şey gündeme geldi. Ya tamam hani Fred'i eleştirdik de şimdi bir yanında bir Edson Alvarez'le izleyelim. Bir başka bir hoca metoduyla bir izleyelim. Bir Asensio önünde Asensio, solunda Kerem'le falan izleyelim. Acaba ne olacak noktasına geldi. Ama dediğim gibi yapılmak isteniyor. Yapılmazsa da Ocak'ta mutlaka yeni bir hamle gelir.
Merkez orta saha rotasyonu şu anda Fred, Edson Alvarez ve İsmail.
İsmail var.
Bir de Szymański olabilir. Fred.
Bartu da var.
Yani daha Fred'in alternatifi belki Szymański modelinde de düşünülebilir. Çünkü 10 pozisyonu da artık Talisca artı Asensio var.
Asensio. Vallahi Szymański tabii biraz gelecek. Fenerbahçe'de oyuncu özelinde gelecek hoca tarzına bağlı. Yani yeniden mi yapılandıracak, İsmail Kartal'la süreci mi yönetecekler? Onu biraz beklemek lazım. Kerem mevzusu çok şey oldu. Gündemi meşgul etti. Zaten uzun uzun aylardır filan Kerem'i konuşuyoruz. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Hani Kerem üzerinden öyle bir anlatı yapılıyor ki. Yani bir tane şimdi sosyal medya paylaşımı vardı. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum da. İşte Kerem'in yeni evi diye bir paylaşım yapılmış. Ultra lüks bir ev. Yani böyle normal insanın hayatında hayal bile edemeyeceği bir ev. Ve genelde işte yorumlar çok mantıklı bir yere gelmiş. Hani yani siz birbirinizi yiyorsunuz ya. Kerem şöyle, Kerem böyle falan, işte Kerem hayallerimizi yıktın, bize ihanet ettin, Kerem kralsın, bizim iş hayatımızı kurtardın. Yani Kerem, siz bunları kavga ederken Hayal bile edemeyeceğiniz bir evde yaşayacak belki. O evde yaşamayacaksa onun gibi bir evde yaşayacak. Yaşasın. Allah daha çok versin. Anlatmak istediğim şu. Yani bu futbolculara bu kadar olduğundan fazla anlam yükleyip onlar üzerinden hayata dair çıkarımlar yapıp birbirinizle kavga ederek, birbirinize hakaret ederek, bunu bir hayata karşı duruşmuş gibi göstererek kendinize zarar verirsiniz. Ya bırakın, Kerem Galatasaray'daydı, gitti, üzdü sizi. Sen Yunus'la sevin kardeşim. Bak sana İlkay geldi, İlkay'la sevin. Ya da Kerem Fenerbahçe'ye geldi, hayatını kurtarmadı. Gol atarsa sevin, gol kaçırırsa kız hayatına bak. Artık çok abartmaya başladık. Hani bir noktaya kadar bu keyifli. Yani böyle oyun gibi artık bu şeyi aştı yani, sınırını aştı.
Bu yaz da çok şey oldu. Çok hayal kırıklıkları yarattı.
Abartıldı.
Bütün Trabzonlular ayrı üzülüyor. Galatasaraylılar Kerem Barış'tan ayrı üzülüyor. Fenerbahçe'de çok olmadı galiba öyle bir şey.
Fenerbahçe'de evet olmadı ya o kadar hayal kırıklığı.
Hatta Fenerbahçeliler şaşırıyor yani, bizde hoca yokken bu adamlar bize niye bu kadar <laughs> gelmek istiyor kardeşim gibi modunda.
Nasıl geliyor? Ya işte ama şey mevzusu anlatmak istediğim yani topçular barışır.
Tabii ki ekonomi de var orada.
Yani küserler, barışırlar, unuturlar.
Hı.
Onlar gene gider Çeşme'de tatilini yapar, teknede partiler, yani milyon dolarlık arabaları biner, saatini takar, marka kıyafetlerini giyer. Biz gene 45 derecede işe gideriz sabah.
Zaten bu arada öyle olmazsa milli takım riske girer, ben sana söyleyeyim.
Abartmayalım yani. O bambaşka bir konu.
Milli takım iyice curcunaya döndü.
Ben çok tehlikeli görüyorum.
Dünya Kupası elemeleri, belki Dünya Kupası'na gidemeyeceğiz bu saçmalıklar yüzünden.
Bu işi çok tehlikeli görüyorum yani milli takım açısından. Ama bu uyarıyı yaptıktan sonra yine şey yapamıyorum. Kerem bence çok iyi transfer.
Bence de.
Fenerbahçe'ye de çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin yaptığı tüm transferler içerisinde en iyi transfer hangisi sence?
En iyi transfer. Valla bir hocası olsaydı oyun mentalitesiyle yorumlardım.
Değil mi?
Şimdi Mourinho'ya başka bir...
Şu an Szymański'yi herkes dışarı atıyor abi.
Evet çünkü Mourinho'nun prensi.
Mourinho'nun prensi, İsmail Hoca'nın da prensiydi.
Evet, o da doğru.
Ya ikisinin de değişmediği bir adamdı mesela.
Ama İsmail Hoca çok böyle veliaht olmayan isimleri tahta geçirdi. Yani Crespo, Zayt, yani bunlar normalde veliaht değildi.
Doğru. Doğru.
Tahta geçtiler ama.
Ama ilginç bir şekilde Mourinho'nun prensi diyoruz. İsmail Hoca daha çok verim <laughs> aldı Szymański'den.
Ya Szymański iyi topçu çünkü. Yani çalışkan bir topçu. Yani yeteneklerini tartışırsın ama hocaların seveceği tipte bir oyuncu. Valla Fenerbahçe'nin en iyi transferi kim diyebilirim? Dediğim gibi yani hocanın konuşulduğu gibi bir hoca olacağını düşünürsek, işte Fenerbahçe'nin DNA'sına uygun hücum oynatan, şunu yapan, bunu yapan dersek Asensio gibi duruyor. Ama Mourinho gibi bir hoca gelirse <laughs> Asensio daha atıl olur yani. Adama geriye gel, kompakt kal, alanını kapat falan dersen sadece bir şey olur. Etten bir insan olur.
Şu andan tabii tahmin yapmak çok zor.
Evet, bir şey, projeksiyon.
Hoca belli değil, diziliş belli değil vesaire. Ben en büyük katkıyı Kerem Aktürkoğlu'nun vereceğini düşünüyorum. Tahminim yani o yönde.
Yani itiraz etmem.
En iyi transferin o olacağını düşünüyorum.
Kaleciyi konuşalım istersen biraz.
Konuşalım.
Fenerbahçe'nin, ben mesela yayından önce biraz bir giriş yaptık, bir konuştuk, sohbet ettik. Ben dedim ki Fenerbahçe'nin 55 milyon euro bandında bir bütçesi varsa onu kaleciden değil Lookman gibi Süper Lig'e damga vurabilecek bir oyuncudan kullanması çok verimli olurdu dedim. Yani bir Osimhen etkisi yaratır dedim.
Ama ben de dedim ki Lookman o kadar niyetli değil.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye gelmeye. Niyetli olsa evet o girişim konuşulmuştur da Fenerbahçe'de. Hani Devin Özek de bunu konuşmuştur ama Lookman o kadar niyetli değil yani Türkiye'ye. İşte zaten kadroya da yazıldı Avrupa'ya, Atalanta'da. Özrünü de diler. Hani böyle bir Osimhen konusu çok olmadı Lookman'da. O iş o raddeye, restleşme raddesine gelmedi.
Anladım.
Bir de Atalanta Napoli gibi yönetilmiyor. Hani çok tık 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 işleyen bir sistemi var.
Ama Ali Koç yönetimi de bir türlü bunu başaramıyor işte abi zaten. Yani olunmaz, zor denen transferi fark yaratabilecek Osimhen'de olduğu gibi fark yaratabilecek ismi mesela burada 15 milyon mu maaş 20, yani hem Ederson hem Nene gerekirse almayıp 70-80 milyon eurolara çıksaydı da totalde diyorum yani Lookman'a verdiği de 15 milyon euro 20 milyon euro olup kiralık artı opsiyon falan bir şekilde bağlayabilirdi diyor düşünüyorum.
Ama işte söylemek istediğini anlıyorum da öyle bir şey yok. Yani Osimhen bize öyle bir kötülük yaptı ki. Yani ironik anlamda.
Olur zannediyoruz diyorsun.
Evet, sanki her Osimhen kalitesindeki oyuncu alınabilirmiş gibi düşünmeye başladık.
Anladım.
O gerçekten çok biricik bir olaydı. Yani benzerinin olması çok zor.
Anladım.
O yüzden hani desen ki abi şu var, şu isimler var. Üzerine konuşalım da hiç olmadı öyle bir isim. Yani şimdi hayali olabilir yani. Gyökeres. Öyle bir dünya yok abi.
Evet, o zaten Arsenal'e gitti.
Ve çok enteresan bir tesadüf oldu.
Onun çok zor yani.
Yazın tatildeyken işte eşimin ablasının bir komşusu var. Bunlar İsveç'te yaşıyor. <clears throat> Damadı da İsveç'te futbol antrenörü ve Gyökeres'in yetiştiği kulüp. Yani orada ve hani asbelkader o bölgeyi, o şeyi biliyorlar. Onunla işte bu Gyökeres muhabbeti yapmıştık. Yani o çok spesifik bir kariyer ve hani geldiği noktada hani ben de dedim hani olmaz mı ya Fenerbahçe gündemi falan. Hani o coğrafyada da konuşulan bir şey bu yani.
Hı hı.
Adam gözünü kararttı ve Premier Lig'e gidecek. Osimhen'in Galatasaray'a gelme iradesi gibi o da Arsenal iradesi koydu. Isak Liverpool iradesi koydu. Şimdi hani Gyökeres'i mi alacaksın? Isak'ı mı alacaksın?
Onlar olmazdı evet.
O yüzden söylediğindeki mantığı anlıyorum ama yapılacak bir hamle yok.
Lookman son 1-2 günde sürekli yazıldı ya böyle takımlara.
Ya o yazıldı da öyle bir şey yok abi.
O yüzden dedim ben. Öyle bir gerçeklik yoktu diyorsun.
Karşılığı yok yani. Adamın öyle bir dünyasında öyle bir ihtimal yoktu. Ederson da Hem Galatasaray'ın transferine bir şey yapmış oluyorsun. Planını bozmuş oluyorsun. Belki Uğurcan'a daha olanından daha çok para harcatmış oluyorsun.
Öyle zaten kesin.
Hem de hani sadece bununla da açıklanabilecek bir transfer değil. Alınabilir. Galatasaray hiç olmasa da alınabilir bir isim. Yani Ederson'u dünya starı bir oyuncu.
Ama hocan belli değilken alacağın tipte bir kaleci mi? Mesela ben ona öyle düşünmüyorum.
Ben de şuna, hangi hoca, yani sen hocayla görüşmeye gidiyorsun ve diyor ki yani ben Ederson'la ilgili şüphelerim var dediğin anda görüşmeyi keserim.
Yok, belli bir standardı var zaten de. Hani çok spesifik bir kaleci ya mesela geriden oyun kurma, mesela Sarri olsa, Sarri'yi getirsem bugün der ki tamam o süper, Ederson varmış falan.
Doğru.
Hani Szymański'yi gördüğü zaman Mourinho nasıl mutlu olmuş ya, disiplin anla tamam benim oyuncum demiş.
Şöyle düşünelim abi.
Şimdi Ederson tam öyle bir kaleci değil yani. Ederson çok spesifik. Yani o oyun kurdurmayı baskın ama mesela oyun kurmak birinci planı ikinci planı olmayan bir hoca için ya bu paraları keşke stoperde kullansaymışsınız veya işte başka stopere örnek olarak verdim.
İşte burada anladım.
8 numarada kullansaymışsınız diyebilir pekala yani.
Burada şöyle bir şey o zaman devreye giriyor. Fenerbahçe şunu demiş olabilir. Yani biz hoca seçerken kriterimiz olacak. Ya bizim bir hoca kriterimiz var. Bu takımı yaptık. Biz bu takıma hoca arıyoruz. Ya Mourinho gibi sırf isimli değil, sırf isimli demek de haksızlık olur. Yani dünya starı diye yani reddedilemeyecek bir isim yerine madem elimizde böyle bir şu anda hocasızlık fırsata dönüştürelim ve kalecim Ederson, hücumum işte Duran, Nesyri, kanatlarım Kerem'den Asensio, Alvarez, Skriniar. Ben buna göre bir hoca seçeyim şeyine girmiş olabilir. Çünkü hani Devin Özek de sonuçta bir tedrisatın öğrencisi ve böyle kararlar verebilmeli.
Evet.
Yani orada dediğin şey olur. Yani biz bir hoca getirelim. Bu hoca Ederson'la oyun oynamaz değil. Biz Ederson'u da kullanacak, Asensio'yu da kullanacak, Edson'u da kullanacak bir hoca getirelim. Ama bu şimdi bir fikir. Bu, daha doğrusu bu yaptığım bir analiz. Kişisel fikrim, Ederson'la ilgili şüphesi olan bir hocayla görüşmeyi keserim. Yani öyle bir lüksü yok yani. Bir teknik direktör diyecek ki gelirim ama Ederson'la oldu görüşürüz.
Yo, İrfan'ı oynatacağım demez zaten artık adam <laughs> geldi geldi gibi saatten sonra da.
Hadi, hadi kardeşim hadi. Ederson mu, anladın mı? Ha, dünyada, yani Guardiola'nın kariyer bağladığı adamı sen kimsin de beğenmeyeceksin derim o zaman. Biraz da bu var ya futbolda. O yüzden bunda bunu düşünüyorum ama Ederson zaten, Ederson'da bol bol konuştuk. Ben Galatasaray için videosunu çekmiştim. 3 aşağı 5 yukarı Fenerbahçe için de aynı şeyleri söyleyebiliriz.
Ben Temmuz, Ağustos aylarında sadece Galatasaray varken, Fenerbahçe yokken şunu diyordum Ederson'la ilgili. O zaman da 10-15 milyon euro bandında bonservis istediği söyleniyordu City'nin. Diyordum ki çok istiyorlar. Şu anda da İngiliz basında 14 falan deniyor galiba bonservisi için. Tam net Fenerbahçe maaşını söyledi ama bonservisine dair bir şey açıklanmamıştı diye biliyorum.
Ondan aşağı değildir, onu biliyoruz yani.
İşte ben eğer 32 yaşına gelmiş 3. kaleci durumuna koymuşsan City'nin biraz daha indirim yapması gerekiyor diyordum. Bu paraları verecekseniz almayın diyordum Galatasaray için.
Fenerbahçe için de pahalı olduğunu düşünüyorum. Uğurcan da Galatasaray için çok pahalıya geldi.
Onu zaten konuşacağız.
Ederson da Fenerbahçe için çok bonservisi, çünkü işte yaş 32, 3. kaleci konumundaki bir oyuncunun bonservisinin daha düşük olması gerekirdi diye düşünüyorum.
Yani şimdi burayı izleyip Uğurcan'ın maliyetini konuş demeyin.
Aynen, <laughs> onu da <laughs> oraya da geçeceğiz.
Biliyorsunuz yani Fenerbahçe konuşuyoruz. Galatasaray konusunda ayrı konuşacağız. Hemen yani heyecanlanmayın.
İkisi de çok pahalı bence.
Şimdiden en azından
Hele Uğurcan'da da bir şey de var.
dipnot düşeyim.
Bir yıl kontrat kalma sıkıntısı da var. Yani çok daha uygun olmalıydı. Bir yıl kontratı kalan bir oyuncunun o kadar bonservisi hiç olmamalı. O da ayrı mesele yani. O tarafı da var. Ama ben Ederson için sadece Galatasaray geçerken de aynı cümleyi kurduğum için burada rahat bir şekilde söylüyorum.
Ben hiç bu maliyet işine girmiyorum. Hep söylediğim gibi yani sene başından beri. Varsa versinler. Sonra da hesap verirler zaten. Yani verirler derken zannetmiyorum öyle bir hesap verilebilir olduğunu Türk futbolunda da.
Geçen hafta da bunu söylemiştim.
Yani ben o işe girmiyorum abi. Veren versin, demek ki var. Demek ki vermelerine yönelik bir planları var.
Ama insanlar şunu söylüyor. Galatasaraylılar da mesela kızgın ve itirazda, Fenerbahçeli şeyler de bu kadar para harcıyorsanız daha iyisi olmalıydı yorumu yapılıyor.
Ben anlıyorum onu tabii ki. Ben niye taraftar için ya da kızanlara niye, yani sana niye böyle bir şey yapıyorsun, yorumcuya da demiyorum. Tabii ben kişisel olarak bu işin bir hayal olduğunu düşündüğüm için, hani bir hayal dünyasında yaşadığım için görelim bakalım.
Hı hı. Gerçek olmuyor. Yani bunlar gerçek paralar değil gibi geliyor değil mi?
Gerçek değil. Yani ben şuna bakacağım. Ederson'un performansı, Uğurcan'ın performansı. Bakacağım. Çünkü ötekisi bir şey. Yani yazdık gitti.
Bence son güne bırakmasalardı zaten her iki kaleci de daha ucuza alınırdı.
Ama işte Ederson çok iyi isim abi. Yani bu coğrafyada hani dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi. Yani liste yapsak girer yani. İlk 3'e girer, ilk 5'e girer. Yani ilk 5'in onun dışında falan kalmasına imkan yok.
Zaten kariyerinde son sezonu kötü geçirmiş olması dışında bir böyle bir defo veya bir şeyden bahsetmek zor.
Ya son bir de Ederson ama bireysel kötü bir dönemi hiç olmadı. Takımla beraber yani. City kötü.
Doğru.
Çünkü öyle bir şey oluyor ki mesela City çok kötüydü geçen sene birçok maçta. Ve daha çok pozisyon vermeye başladı. Daha çok pozisyon verince adama daha çok top gelmeye başladı. Daha çok top gelince bu sefer adamın istatistikleri değişmeye başladı. Şimdi yani 3 tane top geliyor. İkisi gol oluyor. Gol yeme istatistiği yüksek çıkıyor. Ya öbürüne 20 tane top geliyor. 5'i gol oluyor. Onun istatistiği daha düşük çıkıyor. Sen o zaman istatistiğe bakınca diyorsun ki ulan Ederson kötü kaleci.
Hı.
Öyle olmuyor. Takımla alakalı. O zaman City de zaten City'yi eleştirdik. Guardiola da oyunu değiştirdi. Donnarumma Guardiola'nın kalecisi mi? Ne alaka diyorsun?
Evet. Doğru.
Adam oyunu değiştiriyor. Yani Ederson çok büyük isim. Tabii ki Fenerbahçe'de hoca da önemli bir mevzu. Ne yapalım? Hoca kısmına geçelim mi ufaktan?
Geçelim.
Hadi biraz da hoca konuşalım o zaman.
Tamam. Okey.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No 7'yi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca VOLE 100 koduyla sepette 100 TL indirim var.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.